Arkadaşlar, bugün 100 abone özel Horror Tale 2 oynayacağız. Ondan öncelikle arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Toplamda 106 abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, bir takipçimiz yazdı yorumlara. Dedi ki Horror Tale 2 oyna. Ben de tamam dedim. Şimdi başlayalım hemen. Şimdi böyle bir yerde uyandık arkadaşlar. Ayarlayalım her şeyi. Şöyle hemen grafikler orta olsun. Müziği kısalım. Titreşim olsun. Onun haricinde daha bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi böyle bir yerde uyandık. Bizi nerede tutuyor bu ya? Taş duvar diyor. Hemen bakalım şuraya. Bir dakika. Buradan nasıl çıkacağız biz? Evet. Bakın diyor ki keşke kazacak bir şey bulsaydım. Evet, şunu alalım bir. Aldık arkadaşlar.
I wish I could find something to dig with.
Bunu da aldık. Evet, büyük ihtimalle böyle çıkacağız.
Through now.
İnşallah duymaz bizi. Hemen alalım bunu. Kazalım burayı, kaçalım. Oyun güzele benziyor arkadaşlar. Tabii ki de bunun ilkini oynamadık, oynarız ama. Tünelden hemen geçelim. Animasyon geldi şu an. Birader. Sanki esaretin bedelindeydim. Birader, bu nasıl yer ya? Ciddi söylüyorum. Bir dakika, orada kim var? Bu kim arkadaşlar? Neyse, biz işimize koyulalım. Hemen şöyle. Buradan gideceğiz büyük ihtimalle. Ya da aşağı ineceğiz, evet. Hemen aşağı iniyoruz. Az daha ölüyorduk. Selamun aleyküm.
Your name is Tom.
Adın Tom değil mi?
Yeah.
Yeah. Beni nereden tanıyorsun?
You were called into the
Geçen ay müdürün ofisine çağrılmıştın, hatırlıyor musun?
Oh,
Oh evet, ben eskiden o zamanlar çok ders kaçırırdım.
classes back then.
Neyse, ben niye bunu okuyorum ki, hemen geçelim. <laughs> Asla diyelim. Tamamdır. Seni çıkartalım, bak gelsene buraya. Şş. Tom. Şş, gel buraya gel. Ya da gelme, bana ne. Biz kendi şeyimize bakalım arkadaşlar. Kendimizi kurtaralım. Hemen yukarı çıktık. Buradan mı geçeceğiz? Hayır. Buradan değil. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız bu bölüm. Şöyle kapı var burada. Hemen açalım kapıyı. Allah belanı vermesin, korktum lan.
You better get back to your cell.
Ne oluyor birader? Gelme, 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 gelme. Gelme. Gelme lan. Hayır gelme. Arkadaşlar geliyor. Saklandık şu an. Arkadaşlar bizi bulacak mı acaba?
I'll find you anyway.
Oğlum korktum lan, yemin ederim. Şu an aşağı iniyor. Buraya gelecek.
You can't hide forever.
Ya ay, ay korktum lan. Arada oyunda aşırı reklam içeriyor. Daha demin reklam çıktı. Ben orayı keseceğim. Neyse biz buradan gidelim.
Super!
Hemen şöyle speedrun gibi.
Already, friend.
Ya şuradan çıkmamız lazım. Yanlış çıktım ya. Oyunun hani şeyi normal. Bu arada en zoru değil. Hemen kaçalım buradan. Bir şuradan çıkacak.
I thought we were already.
Nerede bu? Nerede bu?
Tommy, your four-eyed waiting for you.
Ya konuşma lan. Salağa bak. Ya biz sürekli aynı yere mi geliyoruz ya? Şu an böyle bir yere geldik arkadaşlar. Ha dışarıya çıktık.
I need you. I'll find you.
O da mı dışarıda yoksa? Şu kapıyı açalım. Kitle. Hayır ya, buradan kaçmamız gerekiyor. Hemen şöyle gidelim.
I'll find you anyway.
Ne diyor? Arkamızda. Arkamızda. Geliyor. Ananı. Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor, arkamda şu an. Kaç kaç lan, çabuk çabuk kaç.
It's so cozy.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Oyun şu an hiç heyecanlı gitmiyor ama. Yine geldik buraya bu arada. Bizim şu dört göz arkadaş nerede? Ne o? Tuğla yığını. Ananı avradını, kaç ya.
Yani oyun tamam, bak çıktık dışarıda, bu arkamızdan geldi. Ayrıyetten hani oyunun eksiğini söyleyeceğim size, hiç heyecanlı bir oyun değil. Bunu öneren arkadaşa yani saygım sonsuz ama bir daha böyle şeyler önermeyin. Ben beğenmedim bu oyunu.
Let's be friends.
Hadi arkadaş. Ay! Kaç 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 kaç. Ya birader dalga mı geçiyorum benimle? Çık şuradan ya. Bir de arkadaş olarak diyor. Kaç lan kaç. Bu sefer buradan gideceğim.
Now, Samantha's waiting for you.
Tamam tamam tamam. Ya yine aynı yere geldim ya.
Let's be friends.
Hayır hayır. No no no. Şu an başımı döndürdü yani oyun. Nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Hani aşırı karışık bir oyun.
Samantha's waiting for you.
Tabii ki de bunun ilkini oynamadan hiçbir şey bilemeyiz ama. Yani sadece buradayız. Bak şimdi yine aynı yere geldik. Yani oyun puzzle gibi bir şey. Bizim şu an kazdığımız yer. Evet, buradan çıkmamız lazımdı herhalde. Yo. Kazdığımız yere gitmemiz lazım bizim şu an. Bizim kazdığımız yer neredeydi? Hemen ona bakalım. Buradan bir tuğla... Ya burada ya. Of. Aa, vurdum lan. Ne oluyor? <laughs> Öl lan. Aynen avradını, korktum ya.
Oh, it's time to get out.
Şimdi. Nereden çıkacağım? Tabii ki de buradan.
That's it.
Çıktık buradan.
Hide forever.
Nerede bu? Şu an aşırı karma karışık bir şeyin içindeyim bak. Burası ne olabilir? Bir dakika. Nerede o ya? Üf.
Can't hide.
Böyle yürüyelim bence. Kaç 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 kaç, çabuk çabuk çabuk. Ya bizim çıkış kapısını bulmamız gerekiyor. Biz buradan gitmemiştik ilk geldiğimizde, bu kapıdan çıktığımızda buradan gelmiştik. Aynen buradan devam etmiştik. Ardından tekrar böyle devam etmiştik ya. Sanırım böyleydi. Evet, aynen öyle bulduk arkadaşlar. Zor da olsa bulduk. Şimdi buradan bir çıkalım biz.
Nereye araştıracağız ona bakacağım şimdi hemen. Arkadan mı yoksa? Aynen. Burada bir şey bulduk.
Growing.
Bir koleksiyon aldık da buradan bizim acilen bir silah alıp bunu durdurmamız gerekiyor. Ya bu nereden çıktığı belli değil çünkü. Her yerden çıkıyor bu lanet yaratık. Allah belanı vermesin. Ya birader beni bir sal ya.
You can't outsmart me.
Şöyle gidelim. Bir dakika, burada bir şey buldum bu arada. Hayır ya.
I need you.
Nerede bu?
Find you.
Evet, böyle bir şey bulduk. Umut en son ölen kişidir. Birader bu Türk yapımı oyun mu? Çocuklar aramaya devam eder. Tavşan maskesi takan tuhaf bir genç görülür. Kayıp çocuklarla bir bağlantısı var mıdır? Bence var. İki kişiyi kaçırmış bu.
There's another one.
Ciddi söylüyorum yani.
You can't.
Ya ben senin evine gireceğim. Ben senin evine gireceğim, bekle.
Locked.
Ses nereden geldi öyle? Bence böyle gideceğiz.
I'm going to walk.
Yürümezsen ölürsün yalnız ha. Yani artık bir yere gitmemiz gerekiyor çünkü oyun aşırı karışık. Çok sıkıcı bir oyun. Ama biz bunu bitireceğiz. Hadi bakalım.
Where are you?
Buradayım, burada. Ya şu eve gir ya. Bu eve nereden giriliyor ya? Kilitli de anahtar bulamıyoruz işte. Belki burada vardır. Bir dakika, yine aynı yere gidiyoruz tabii ki de. Anahtar bulmaya çalışacağız derken böyle bir şey bulduk. Bir dakika. Aa, burası iyi saklanma yeri ha. Gelemez bu arada. Ciddi söylüyorum. Yani burada ses çıkartıyor fakat hiçbir yerde yok.
It's locked.
Burası kilitli.
I'll find you anyway.
Lan burada. Gir. Gel bakayım şimdi, gelebiliyor mu?
Man, I'm tired of walking. Where are all the items?
You can't hide forever.
Şu an nerede olduğu belli değil bunun.
What Was that?
<laughs> Bu bizi gördü, niye gelmedi?
I thought we were all
Tom zaten arkadaş olduğumuzu sanıyor. Ya oğlum değiliz. Yürü git şuradan lan. Yine geldi.
I'll find you anyway.
Ya oğlum yürü git lan, ne kadar takıntılı birisin lan sen.
You can't hide from me anyway.
Tamam gel lan hadi. 1 vs 1 hadi. Neredesin?
What a weird noise.
Ananı avradını. Allah belanı vermesin seni ya. Of.
No one.
Gel buraya gel. Gel. 1v1 hadi. Hadi gel. Hadi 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 1v1 hadi hadi. Madem öyle hadi. Gel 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 gel.
I'll find you.
Ne değişik bir yaratıksın sen ya. Yani sürekli böyle yapacağım. O beklesin. Çok sinirlendim şu an. Allah belanı vermesin. O bize şey attı ya. Of.
I'll find you anyway.
Aynı şeyleri söylüyor bu yaratık. Artık bu insan büyük ihtimalle. Araştırma yapacağım. Videonun sonunda araştırma olacaktır. Videonun sonuna bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu insan mı değil mi onu araştıracağım videonun sonunda. Allah belanı vermesin. Git. Lan git git. Oğlum sürekli bize aynısını yapıyor. Yani ne bileyim, bu oyuna yorum 8.5 diyelim hadi. Kuyu var. Gel buraya. Gel buraya. Buradayım burada. Salak ya. Oyun çok karışık. Ben nereye gideceğim şimdi?
You can't outsmart me.
Ya gel o zaman hadi. Birader bu değişik bir şey ya. Az daha ölüyorduk, yemin ederim az daha ölüyorduk. Neyse bizim hemen hızlıca aşağı gidip o şeyi kurtarmamız lazım. Dört gözü kurtarmamız lazım. Dört göz yardım istiyor şu an bizden. Hemen dört gözün yanına gidelim. Balta malta alamıyorum, şunu bir tane kafasına vursam ya. Hemen dört gözün yanına gidiyorum tabii ki de. Buradan mı gidiyorduk? Aynen öyle. Bence buradan gidiyorduk. Oyun karışık. Aynı şey gibi. Ve geldik, o dört gözün yanına geldik. Dört göz neredesin? Birader dört göz yok. Ha burada burada.
Ya bir yürü git ya. Küfür edeceğim şimdi, olmayacak bak. Ciddi söylüyorum bak. Birader şimdi biz bu yukarıdan çıkalım, tamam mı? Çıktık bu yukarıdan, buraya geldik. Ondan sonra ne yapacağız bak. Orayı hiç sorma. İpucuna bir tıklayalım, neymiş? İpucu da aşağı bakın, böyle bir şey oldu. Reklam izleyerek tabii ki de oyunda çok reklam var. Diyor ki o çok iyi birisi diyor, yardım etmeliyim diyor. Hemen hani ipucu açmak için dediğim gibi zaten 3 canımız var.
Come here.
Yani aşırı karışık. Yani bu oyunu bitiremeyiz. Onu söylüyorum tabii ki de. Bu oyunu bir denedik. Allah belanı vermesin. Yani arkadaşlar videonun sonuna geldik tabii ki de. Oyun yani tahminlerimi söyleyeceğim size. Ciddi söylüyorum ki oyun gerçekten hani berbat bir oyun. Tabii ki de oyunu beğenenler vardır ama ben gerçekten beğenmedim. Bu kanalda ilk defa bu oyunu oynadım. Tabii ki de hani şaşırdığım yönleri oldu. Bazen korkuttu, bazen korkutmadı. Bazen çok sıkıcı geçti oyun. Yani reklamlar çok. Her öldüğünüzde reklam çıkıyor. Tabii ki de videoda çıktı ben kestim o reklamları, onu söyleyeyim size. Yani sizin de yapmanız gereken videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Çok mutlu olurum. 106 abone olduk. Sizlere çok çok teşekkür ederim tabii ki de. Yolculukta yani 3 aylık bir yolculukta 106 aboneye ulaşmayı başardık arkadaşlar. Yani video güzel mi onu bilemem. Siz söyleyebilirsiniz videonun sonuna kadar izlediyseniz eğer ki. İnşallah güzel olmuştur videom. Bundan sonraki videom ne olsun siz yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu oynarım. Zaten bu oyunu benim bir takipçim önerdi bana. Yani oyunu beğenmedim ama önermen yeterliydi gerçekten. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.